Bizim tabii ki bu kilisimizin milli marşı, uzun havası. Burası kaçakçıların ülkesi tabii.
Yurdu diyelim, gel şuna.
Şey, ticaret yani, ticaret de. İcat eden bizik de herkes kaptı gitti. Bizim yollarımızda kapadılar şükür. Duvarlar örüldü, kaçakçılık da kalmadı. Allah'a şükürler olsun. Mayın tarlası da öldü. Bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayretsin. Bu güzel türküyü.
Evet, bu parçamız kardeşimle beraber okuyacağız. Kıbrıs'a gelsin, İstanbul'a gelsin, Türkiye'de bizi izleyen tüm barak sevenlere gelsin efendim diyoruz.
Aman kaçakçılar arar da arar da oğlum Muhammed'im bizi kiliste bulamaz. Amanın yaş kemalını doldurdu da yavrum Muhammed'im bu kar bize yaramaz. Yar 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 yar. Aman o kertil jandarmalar da Muhammed'im yavrum küçük oğlum bu gece bize hayır elemez. Aman dumana da benim oğlum Muhammed'im dumana ey. Dumana ey, dumana, dumana, dumana ey, dumana.
Aman atların örükledikte gidin hele bakın çayır ile çimene. Amanın bir evde çifte cenaze kalkıyor da benim yavrum küçük oğlum çoluk çocuk fığına. Yar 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 zalim yar. Aman drava e, hele drava da benim oğlum küçük oğlum Muhammed'im drava drava e, drava. Aman ataş düştü geri yaktı da benim yavrum kime ne, kime ne yar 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 yar.
Bir alkış gelsin. Ama sabah denirken de oğlum Muhammed'in boru sesi var. Aman vurmuşlar Hele vurmuşlar Topal Abdo'yu da yine bizim aşiretin yası var, yası var. Ama bu kahve düşmanlarında küçük oğlum Muhammed'im de yine bizde nesi var, nesi var. Aman dravay, hele dravada benim oğlum Muhammed'im de dravay, dravay, drava, drava, drava. Baban öyle dravay, benim oğlum dravay. Taban sen öldüğünde yine haleflerim kaldı harabay. Aman harabay, ben dedim harabay.